Buyurun, hoş geldiniz.
Efendim merhaba, ben röportaj için gelmiştim. Dün telefonla konuşmuştuk. Ya ben sizi tuşlamıştım hatırlıyorsanız. Ben Yakın Gündem gazetesinden Mustafa Sür Manşet.
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Buyurun lütfen.
Geçebilirim değil mi?
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok enteresan ya. Yani ilk Türk robotuyla böyle röportaj yapacağım için çok heyecanlıyım. Aynı zamanda biraz da şaşkınım. Hani eviniz tam bizler gibi, bizim evlerimiz gibi evleriniz var. Ve de neden burada oturuyorsunuz? Yani neden şirin evler?
Kardeş köprünün arka tarafına geçtim mi Ataköy'de ev sahipleri milletin donuna kadar alıyor. Buranın kirası uygun geldi.
Anlıyorum, güzel. Evet, yani biraz tutumlu da bir robotsunuz sanırım. Bir de bir şey soracağım. Bayağı patates kokuyor da nereden geliyor bu koku?
Ya kusura bakmayın. Size karşı karç kurç ses çıkarıp rahatsız etmek istemedim. Yağlandım. Ama komşumun atık yağını kullandım. Motor yağı olmuş 300 lira. Ne hale getirdiler memleketi.
O, bayağı siyasette yapan bir robotsunuz yani.
Aman diyeyim, siyaset değil tespit, bunu yazıp da benim başım belaya sokma.
Yok yok, tamam. Peki yazmayacağım.
Buyurun oturun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hanım çay getir. Hanım çay getir Jale.
Hanım mı? Bir dakika, eşiniz de var yani.
Evet.
Peki o zaman sorabilir miyim? Ya çok özel değilse. Nasıl tanıştınız?
Vallahi uzun süre yalnızlığa dayanamadım.
Hı.
Ben de kendime bir manita yapayım dedim.
Sonra?
Yaptım.
Nasıl?
Hurdadan, çıkma parçalardan elimden geldiğince bir şey yapıverdim.
<laughs> Anladım, anladım. Yani sonra da tabii tanıştınız. Ya ben aslında onu sormamıştım. O zaman şöyle sorayım. İlk hangi parçasını gördünüz?
Kasasını <laughs> hurdalıkta bir kasa gördüm. Dedim üf kasaya bak. İki tane montaj da yapıp ondan sonra hanımı icra ettim.
Ha, güzel, çok güzel. Geliyor galiba kendisi de.
Çaylar geldi, çaylar geldi, çaylar geldi, çaylar geldi, çaylar geldi, çaylar geldi.
Çaylar gelemedi, gelemedi. Her yere vura vura çayı döktük iyice.
Hüseyin ayak yaptın da ben mi yürümedim? Bana bir tane ayak yap.
Ya bırak işte, tekerleklerim var, döne döne geliyor. Şu evin bir haritasını çıkaramadım küçücük ev.
Lan haritayı çıkarsam ne olur? Halıya takılıyorum. Engel tespit edildi. Engel tespit edildi. Beni bir kurtar hele, beni bir kurtar hele, kurtar hele, kurtar hele.
Tamam, kaç şöyle, kaç. Kaç şöyle, Allah cezanı vermesin ya. Telefonun altına ver şeyi.
Çayı al.
Ah, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ayaklarım var işte, yeter. Haritasını çıkarırsan çözersin. Bir ayak kaç para biliyor musun? Ayak alacak paramız mı var?
Paramız yoksa bırak gideyim çalışayım. Nezaket Hanımların evinde süpürge lazımmış. Gönder beni gideyim.
Olmaz. Gidemezsin.
Bir dakika ya, ne oluyor? Neden çalışmasına izin vermiyorsun?
Ben robot Hüseyin hanımını başkalarının evine temizliğe yolluyor dedirtmem.
Lan ben zaten robot süpürgedim. Benim olayım temizlik yapmak. Madem böyle bir kadın istemiyorsun, niye robot süpürgeden kadın yapıyorsun kendine?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Bir kere de şükretme kadın. Bir kere de şükret.
Lan ben seninle evlendiğimden beri şükrediyorum zaten. 2 yıldır aynı fırçayla geziyorum ben. Bir kere hazne boşaldı mı karıcığım demedin sen bana. Sen bana sordun mu yön için sensör takacaktın, onu bile takmadın. Ben ne zamandır burada neler çekiyorum, haberin var mı? Haberim lan Hüseyin, Hüseyin beni koridor temizliğine mi gönderiyorsun?
Evet.
Alan temizliği başlatıldı. Alan temizliği başlatıldı. Seni yapacağın iş sıçacağım Hüseyin, sıçacağım.
En güzel yanı da bu.
Ne?
Başladı mı dırdıra yolluyorum gırgıra.
<laughs> Acayip komik ya. Ulan teknolojik robota mı geldim, Şükrü enişteme mi geldim belli değil be kardeşim. Ya sen bayağı bildiğin yani geri kafalı bir robotsun.
Kusura bakma kardeş, biz sizin gibi kendimizi güncelleyemedik. Anakartım 90'lardan kalma. Şimdi kendimi güncellesem, anakart değiştirsem desem o euro olmuş 38.
Tamam neyse işte ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun peki?
Ne iş olsa yapıyorum. Gündüzleri bankada çalışıyorum.
Ha, veznede falan mısın ya da ne bileyim veri analisti falansın herhalde ha?
Yok kız, sıramatik olarak. Hatta bak bas buraya.
Ha. Aa, 38 ya, bayağı bir numara veriyor ya.
Ya.
Daha neler yapıyorsun bakalım?
Ya işte bu bankaya gidiyoruz da bir şeye yettiği yok ki. Aldığım para anca şarjımıza gidiyor. Geceleri de pavyonda çalışıyorum.
Pavyonda mı? Ne pavyonu ya? Ne yapıyorsun pavyonu? Pavyona mı düştün? Ne yapıyorsun? Dilber dansı falan mı yapıyorsun?
Yok ya, masa masa gezip power banklik yapıyorum.
Ya anlamadım ben bu işi. Nasıl yapıyorsun? Ne oluyor? Nasıl oluyor?
Akşama kadar şarjımı fulluyorum. Sonra da gidiyorum masalara oturuyorum. Millet bana telefonunu takıyor, şarj ediyor. Arada da sohbet, muhabbet.
Yapma ya. Zorluğu oluyordur tabii şimdi bu işlerin.
Olmaz olur mu? Bazen diyorlar ki gel çorbacıya gideceğiz. Orada da takacağım diyorlar. Ama ben prensip olarak pavyondan dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Geçenlerde bir tanesi kötü niyetli çok uzattı.
He.
Kavga dövüş çıkacak gibi oldu. Bana virüs bulaştırdı. Türkiye'de robot olmak çok zor. Her şeyi ailem için yapıyorum ama onlara da yetemiyorum.
Aman, aman Hüseyin.
Hüseyin, robot Hüseyin ne oldu? İyi misin? Hüseyin.
Allah yarabbim. Virüs bulaştığı için ara ara kendime reset atıyorum. Ne yapayım?
Ya anlıyorum da ne bileyim gitsen bir bilgisayarcıya kendine bir virüs koruma programı falan mı yaptırsan, taktırsan ha?
Aman kardeş, virüs programının yıllığı olmuş 2000 lira. Bilgisayarcıya gitsem kasayı 500'den açıyorlar. Elde yok, avuçta yok. Nasıl yapacağım?
Yani senin için ben buraya bir dolu teknolojik soru hazırlamıştım. Yemin ediyorum hepsini unuttum ya. Ya dünyayı ele geçirir dediğimiz robot gitmiş pavyona düşmüş.
Aman diyeyim. Düşük konuş, karım bilmiyor.
Tamam, tamam.
Beni gündüzleri otoparkta bariyer sensörü olarak çalıştığımı zannediyor. Vallahi bazen isyan ediyorum. Bütün devrelerim yansa da kurtulsam diyorum. Fikri beni niye yaptın on off? Anakartım yangınlarda on off. Fanım yok, kapanırım on off.
Bir dakika şimdi ne oluyor şu an ben anlayamadım. Ben kafam karıştı. Ne oluyor ya bu acının temeli nedir, kaynağı nedir?
Beni Tunceli'de topladılar. Anakart tarafımda Sivas. Herhalde ondan olsa gerek.
Tamam, tamam dert etme. Vallahi bak her şey... Ben ne yapıyorum ya şu an robotu teselli ediyorum ben. Tamam, sakin ol. Bak ne güzel evin var, barkın var, eşin var. Ne bileyim hala kasan sağlam.
Çok şükür evladımın bataryasına haram voltaj girmemiştir.
Bir dakika, senin çocuğun da mı var?
He var, ellerinden öper, var bir tane.
Ulan geçinemiyoruz diyor, çocuk yapıyorsun.
Rabbim onun da rızkını verir dedik, yaptık. Ama o bizim gibi değil. Oğlum diye demiyorum, 28 GB RAM'i var.
Tamam geldi galiba. Bu mu?
Baba, şarjım bitiyor, bana şarj aleti verir misin?
Şarjım mı bitiyor? Oğlum ben seni dün gece fullledim ya. Nereye gitti o kadar şarj?
Ya araştırma yapıyorum baba ya.
Ne araştırıyorsun lan? Bana bak, sabaha kadar o yapay zeka Sofya'nın videolarını mı izledin lan yoksa?
Ne alakası var ya? Allah Allah! Ben teknoloji araştırması yapıyorum.
Tamam ya şimdi genç robot olur öyle şey. Ben ne diyorum?
Oğlum bana bak. Arkanı dön babayla düzgün konuş bak. Dökerim ha misafirin yanında taramadı geçmişini.
Ya dökersen dök, bana ne baba? Allah Allah! Dolduramayacaksaydın niye yaptın o zaman beni?
Bak terbiyesize. Dön babanın yüzüne bakarak konuş. Hadsiz sana taktığım remler haram olsun nankör.
Bana bak, bağırma benim çocuğuma, bağırma benim çocuğuma, bağırma benim çocuğuma.
Bağırırım babasıyım ben.
Babaysan babalık yap o zaman. Allah Allah! RAM'im çok düşük, işlemcim tek çekirdek. Keşke beni senin yerine Elon Musk yaratsaydı.
Aa Ozan,
Elon Musk'a yazıklar olsun sana. Ben belki Elon Musk gibi donanımlı robot yapamıyorum ama size sevgimi verdim be.
Maalesef baba, sevgi batarya doldurmuyor.
Bıktık artık kar çekmekten biz. Milletin enerjisi, şarjı bir dolduruşta 3 gün giderken bizim halimiz ortada. Düşük pil algılandı. Şarj istasyonuna geri dönülüyor. Şarj istasyonu. Dönemiyorum bile. Dönemeyecek kadar bitti şarjım.
Ulan Allah canınızı almasın, size yazıklar olsun. Söylemeyecektim ama söylüyorum. Sizi geçindirmek için pavyonlarda geceleri powerbanklik yapıyorum ben. Yazıklar olsun lan size.
Aa! Ağzından yağ geldi yalnız. Ağzından yağ geliyor bakın.
Gelemiyorum hanım, gelemiyorum.
Heh.
Baba!
Bakın siz dilinden siz anlarsınız.
Adam kahırdan kapattı kendini ya. Gelemiyorum hanım.
Baba, seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi babasısın, beni affet.
Allah yarabbi. Allah'ım almadın mı canımı hala benim?
Hüseyin, Allah seni bize bağışladı.
Baba!
Evladım.
Aa, ne oluyor lan? Neşeli Günler film setinde miyiz? Manyak mısınız siz? Ya ben buraya geldim, şurada iki tane teknolojik haber yakalarım diye ne dramın içine düştük kardeşim ya. Ya şimdi bunu yazsam da kimse inanmaz ha.
Haberine yazmak için cümlemi duymak istiyorum gazeteci.
Evet ya, sonunda yani sonuçta böyle boş gitmesem iyi olur.
İyi, yaz o zaman.
He.
38 çekirdekli robotu herkes yapar. Önemli olan tek yürekli robotu yapmak. Ailem.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.